Evet, şimdi ise yeni video durağımız Mersin'in Taşucu'nda beldesine bağlı Akdeniz'e dünyaya kapı açılan kapısı olan Mersin'in Taşucu beldesindeyiz. Hepinize iyi seyirler diliyorum.
Bu kış en güzel manzaralar, en eğlenceli anlar, en güzel selfiler sizleri bekliyor. Hayalinizdeki kış tatilini doyasıya yaşamak için doğrusunu isterseniz tatil budur.
Burada görmüş olduğunuz gibi birbirinden farklı altına çekecek mevcuttur. Tekne turları, restoran ve ayrıyetten buradan Mersin'den Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti ayrılan Lübnan Tripoli şehrine feribot seferleri yapılabilmektedir. Burada görmüş olduğunuz üzere birçok tekneler de mevcuttur.
Bir özelliğine daha bayıldım, telaffuz aracı. E, o da yeni bir kelime öğrendiğinizde nasıl telaffuz edildiğini söylüyor. Aşırı kullandığı versiyonu. Bir başka özelliği mesela yani sağ tarafına göre arı kendinizi her an egzersiz. Bu da yine İngilizcenizi tabii ki ilerletiyor. Ben
Burada işte gördüğünüz üzere Taşucu sahil parkını görüyorsunuz. Ardından buradan birçok aktivite, yürüyüş, yürüyüş olsun, eğlence mekanlarıyla ünlü bir belde olan Taşucu'ndayız. Uzun zamandır videomuz yoktu. Ara vermek zorunda kaldık. Bu sebeple yeni bir video hazırlama ihtiyacı duyduğumu buradan belirtmekteyim. Hepinize iyi seyirler tekrardan. Burada birbirinden farklı tekneleri görüyorsunuz. Bunlar özel kişilere ait olan tek. Burada fiyatlar ise aşırı bir pahalı. Restoran, otel konaklamalı uygun minimum miktarlar üç yüz T L ile iki bin T L'ye kadar çıkabilen otel fiyatları burada mevcuttur. Ama güzel bir belde olmasına rağmen aşırı ve turist çeken bölge olduğunu burada belirtmekteyiz. Şimdiden tekrar iyi seyirler.
Evet, şimdi Aslan Bey Amfora Müze evini gezeceğiz. Burada birbirinden önemli yerel kıyafetler, denizden çıkaran amfora denilen küp çeşitleri ve birçok etnograf eserleri burada hepinize mümkün olduğunda göstereceğim. Burada görmüş olduğunuz gibi tarih döneminden kalma telefon çeşitleri, teraziler, daktilo ve birçok saat. Burada ise amfora küp dedikleri köken Kıbrıs'tan ve ilk önceliği beşinci ve yüz dördüncü yüzyıl arasında olduğu bilinir. Burada da amfora küp çeşit. Burada da görüyorsunuz çift kırmalı ve ağızdan doldurmalı tüfek çeşidi. Burada ise çakmaklı ve iğneli tabancalar görebiliyorsunuz. Burada da aynı şekilde hayvan için kullanılan semerler, amfora çeşidi. Burada birçok bilezik ve aksesuar çeşidi burada görebiliyorsunuz. Aynı şekilde burada bir hamam şamdanlar denilen Orta Şam'da Roma devrinden kalma şamdanlar, mutfak ve birçok aletleri gidin. Burada görmüş olduğunuz yük hayvanlarının üzerine toprakla kazımak için. Burada da gözyaşı şişeleri, koku kapları ve birçok amfora çeşitlerini görebiliyorsunuz. Burada ise bu üst kulede gördüklerinizde eski taşucu evlerinin olduğu portreleri burada görebiliyorsunuz. Burada şey, kuzeye ait olan amfora bunu da görebiliyorsunuz. Burada da sergi alanını burada görüyorsunuz. Amfora birçok sergi alanı burada görebiliyorsunuz. Birçok çeşitlerini burada mevcut.
Tamam. Tamam, benim haberim yok. Ben de şeyim, ben de söz vermedim aslında. Ben geçen demedim.
Burada da amfora çeşitlerini burada görebiliyorsunuz. Birçok farklı kültüre ait birçok amfora çeşitlerini burada görüyorsunuz. Burada liman kayıklarının küreklerini görebiliyorsunuz.
Ya geçen anası bile tamam mı? Nereden gitti anası? Selma bilmem, gelin bilmem, Selma bilmem, Ayşe bilmem, ondan sonra gidelim ya. Ben iki tane arabam var senin. Ha, iki tane. Gidemem ben de.
Ayşe bak, aynı şeyi anneme de yapmışsın. Anneme çok kızdım.
Annemi niye yapmışsın diyor.
Anne dedim, niye sen buğdayı alıyorsun dedim. Ne, neyinden alıyorsun buğdayı dedim. O kız dedim, beli hasta dedim, midesi hasta.
Yo ben sırtımda getirmedim, adam getirdi onu.
Tamam. Olsun Ayşe abla, kim değirmene öğütecek ya ki?
Yo, adam öyle indiriyor şeyler arabada.
O dönemde kullanılan filmli fotoğraf makinesi, saat çeşitlerini ve terazi, radyo birçok çeşitleri ve geliştirilmiş etnografik eserler burada görebiliyorsunuz. Burada aynı şekilde semer, amfora, küp çeşitleri, burada bir çırp ve diğer birçok aletleri burada görebiliyorsunuz.
Yok gideceğim dedim, yok gideceğim dedim. İlla dedim, yok ben seni götüreceğim demişim. Ben götüreceğim demedim Ayşe abla sana dedim ya. Yemin ediyorum çok uzatıyor ya.
Ayşe abla.
Ben dedim Ayşe abla bak geceden beri uyumadım ben. Tamam mı? Ha, öyle. Ben dedim geceden beri uyumadım Ayşe abla bak yüzün şekline şemaline bak. Ben dedim yorgunum ben dedim uyumadım. Hastayım ben dedim. Ondan sonra kesti sesi.
Ben Nihat Pekcan. Kanalıma, kanalıma beğendiyseniz beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Hepinize iyi seyirler diliyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.